İdris'e sağda olacak İzeltaş. Bu arada şut dışarıya. Galip gelip birinci olacak. Boşta kaldı, vuruş geldi kaleci. Korner kullanılan arka doğru Kerim. Kerim vurdu. Kerim dışarıya. Çok az farklı. İşaret geldi. Hasan. Hasan Baycan kaleci başarılı. Oyun devam ediyor tekrar. Tufan. Kaptan al topu. Uzun bir pas. Hasan Baycan. Hasan kaç kaç. Hasan müthiş bitirdi Hasan. Muazzam bitirdi bir orada topu kazan tek Hasan. Hasan çevirdi içine Tufan. Tufan vurdu dışarıya Tufan. Özgür geliyor Özgür. Özgür orada kaleye. Ama çıktı İzeltaş. Sinan bıraktı. Tufan kaç kaça. Tufan Mustafa. Müthiş çık. Korner kullanıldı bu arada. Şimdi bir rövaşata denemesi ama Hasan Baycan. Hasan çek topu. Hasan bitirmek istiyordu. Hasan vuruşunu yaptı Sinan son resmen. Oyun devam ediyor. Tufan vurdu. Mustafa Taşalan dışarıda bir daha hakem gol. 2-0 oldu İzeltaş. Sağ kanattan bildiriyordu Tufan bıraktı. Sinan kaç kaçı Sinan nereye vurdu Sinan? Baycan Sinan da geldi. Hasan bıraktı. Sağ kanattan içeriye doğru top. Tekrar Hasan'da kaldı derken boşta kaldı, vuruş geldi Sinan. Muazzam bitirdi yine Sinan. Ramazan Savari. Tekrar Ramazan. Ramazan vurdu Osman. Müthiş çıkar. İşaret geldi. Bıraktı şimdi vuruş. Bir korner daha Özgür. Orta kafa vuruşu direkten döndü. Yükseldi orada kafayı vurdu ama Arda Özgür gol olmuyor. Tufan bu arada Koç. Uzun oynadı. Ramazan Savari müthiş pas verdi kafasıyla bu arada. Şimdi Ali kaç kaç Ali attı gol. Lm Wind bu karşılaşmada biz de varız. Topu Özgür'e gelmedi bu arada. Bir topu kazandı. Sinan geçti kaç kaça bıraktı. Tufan ve gol! Uzun bir top. Tufan yine güzel pas. Hasan Baycan'dan önce. Gitti şimdi Kerim'e doğru. Kerim sol ayak. Vuruş müthiş gol. 90'a. Defans biraz 8. pozisyon atak devam edecek bu arada. Yerde kaldı. Faul. İşaret geldi. Hasan geliyor. Hasan vurdu. Son anda müdahale inanılmaz. Bahadır. Düzeltiyorum şimdi Ali. Sağ kanada pas. Arda. Arda. Top hala kendisinde. Arda yerde kaldı. Vuruşunu yaptı Osman. Ama öncesinde çağın düdük var. Faul. İşareti geldi. Arda vurdu. Osman. Son anda müdahale. Baş tarafında. Doğrudan kaleye müthiş gol. Tufan. Tufan bıraktı şimdi kaç kaça tehlike vuruş. Mustafa Taşat'tan ikinci pozisyon olmadan. Korner. Tufan. Tufan paslaştı yine Hasan. Hasan Baycan baktı kaleye. Hasan Baycan geldi. Hasan müthiş bir gol. Hasan Baycan. Hasan topu kaptırdı. Arda. Özgür. Orada Ramazan Savari müthiş açtı ortayı.
Ve penaltı karar çıktı. Sevgili izleyenler, evet. Oradan vuruluyor kaleye ve gidiyor top. Oyun devam etti. Hayrettin bu arada oynamayla Sirius'a tehlike. Ali Yasin. Bu arada Yasin uzaklaşması, pas oldu Kerim. Kerim karşı karşıya. Gol! Bir ara pas. Tufan karşı karşıya. Tufan. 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 Arda. Ali'nin koşusu var bu arada. Arda. Arda Özgülergil bu arada çok kötü kafa. Tufan kafa vuruşu. Sinan. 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 Mustafa. Sinan. Sinan vurdu kaleci Mustafa Taşatan. Bu arada Mustafa Taşatan boşa çıktı, vuruş dışarıya. Tekrar sekti Özgür Çoban. Özgür ayağın dışı çok ilginç bir vuruş ve gol. Çok